Araç sahibimize anahtarlarımızı teslim edelim. Şu eski anahtarınız, artık onunla bir işimiz kalmadı. Bu sizin anahtarınız.
Teşekkür ederim.
Anahtar hakkında bir kısa bir yorum alabilir miyim sizden? Nasıl?
Anahtar çok güzel. Ekranı, uzaklaşınca çalışması, aynaların ve camların kapanır olması, işte yakından geldiğiniz sisteme ne diyordunuz?
Ee, anahtarsız giriş.
Anahtarsız giriş, onlar da çok iyi. Yani gayet de memnunum.
Şöyle aracın içerisinde bir çalıştırabilir misin aracı? Tabii ki de. Araç M dört olunca insan <laughs> ister istemez bir sesini tekrar duymak istiyor. Evet. Ee, tavsiye eder misin abi?
Tabii ki de tavsiye ederim. Yani benim için gayet hoş bir anahtar. Eskisinden daha da iyi. Görsel olarak da çok iyi. Ben gayet memnunum.
Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ee, bugün iki bin on dokuz model e, M dört aracımız var. Aracımız Kıbrıs'tan buraya geldi. Ee, aracımıza modifiye ekranlı anahtar uygulaması yaptık. Aracımızın fabrika çıkışlı kendi anahtarı burada. Bu. Bizim de yapmış olduğumuz ekranlı anahtarımız burada arkadaşlar. Şöyle yan tuşundan açıyorum. Karşımıza saat tarih çıktı. Buradan açma, kilitleme ve bagaj fonksiyonunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle biraz yakınlaştırayım. Buradan otomatik araçtan uzaklaştığın zaman kilitleme sistemi, yaklaştığın zaman açma sistemi. Buradan da cam indirme, cam kaldırma özelliği mevcut. Yani sadece kaldırma, uzaklaştığın zaman aracın kapıları kilitlemesinin yanı sıra camları da yukarıya doğru kalkacak bu fonksiyonla. Şöyle bir aracımızı ilk önce bir çalıştıralım. Evet, aracımız görüldüğü gibi anahtarımız sayesinde çalıştı. Şöyle kapatalım. Kapattık. Şimdi araçtan uzaklaşacağız. Uzaklaştığımız zaman e, kapılarımız kilitlenecek. Bunun yanı sıra da camlarımız yukarıya kalkacak. O özelliği beraber e, sizle göreceğiz. Şöyle bir uzaklaşalım. Kapımızı kapattık. Ben şöyle geri geri geliyorum. Şu an bakın kapılarımız kilitlendi. Camımız, camlarımız yukarıya kalkıyor. Araca yaklaşacağım. Kapılarımız açılacak. Görüldüğü gibi kapılarımız açıldı. Şuradan İçine oturalım. Tekrar. Anahtarımız universal'dır. Yani yarın bir gün aracı sattığınız zaman tekrar e, bir başka araçta tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Özel bir anahtardır. Şarj süresi ortalama beş gün civarında gitmekte. Bunun sebebi de e, bu aracın içerisinde bir modül var. Bu anahtarsız giriş çıkış e, sistemini yapan modül. Bu e, anahtarın şarjını bitiriyor. beş günlük falan bir şarj olayında bunu meydana getiriyor. Ama e, o özelliği kullanmazsanız yaklaşık altı ay civarında bunun şarjı gidiyor. E, gerçekten uzun bir süre bu altı ay. E, şu yan tarafında Samsung telefonları şarj ettiğimiz şarj kablosuyla bunu şarj edebiliyorsunuz. Ortalama bir saat, bir buçuk saatte şarj olabilmekte. Şöyle yan tuşuna basıyorsunuz. Ekran açılıyor. Şimdi az önce fark ettiyseniz araçtan bir üç metre uzaklaştım. E, kapılar kendine otomatik kilitlendi ve camlarımız yukarıya kalktı. Aynı şekilde iki metre yaklaştım. Kapılarımız otomatikman açıldı. Burada e, signal menüsü var. Hemen şu tarafta size göstereyim. Buna basıyorsunuz. Buradan mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Böyle iki metre, bir metreye kadar düşürebiliyorsunuz. Benim standart kullandığım üç metredir. üç metre uzaklaştığınız zaman araçta hemen kapılar kapanıp camlarınız vesaire hepsi yukarıya kalkmakta oluyor. Şöyle göstereyim size. Şimdi biraz karanlık, e, anahtarımızı tam size gösteremiyorum ama diğer YouTube'daki videolarımıza bakarsanız orada görebilirsiniz. Şöyle, şöyle göstereyim size. Çok güzel bir mavi e, deseni var anahtarımızın. E, çok soft. Özellikle dokunmatik yönleri falan gayet hızlı bir şekilde akıcı e, basmaktasınız. Arka tarafı vesaire böyle. Şöyle kalınlığını size göstereyim. Bu şekilde gayet güzel anahtarımız. Evet arkadaşlar, sizin de bu şekilde bir B M W aracınız varsa, bu şekilde bir ekranlı anahtarı ihtiyacınız varsa videomuzun alttaki numaradan Türkiye'nin her yerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Tavsiye de ederim.
Arkadaşlar anahtarımız bir yıl garantilidir. Ee, herhangi bir şey olsa birebir değişimini yapıyoruz. Çünkü bunun tedarikçisiyiz bu anahtarın. Ee, size de anlattığım gibi şarj olayları vesaire e, her şey doğrudur. Aynen o şekildedir. Sizin de bu şekilde bir ekran anahtarı ihtiyacınız varsa videomuzun alttaki numaradan Türkiye'nin her yerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Abi hayırlı olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.